Hadi eğlenceli bir şey izleyelim. Aynen öyle. Ben de izlemek istiyorum ama garip bir şey oluyor. Kumanda çalışıyor mu? Kanalları değiştiremiyorum. Hey, her kanalda aynı şeyi gösteriyor. Bu tuhaf. Belki de televizyonun bir sorunu vardır. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Ama elimi televizyonun içine sokabilirim. Aa, ne oldu? Bunu gördün mü? Tiffany nereye gitti? Bilmiyorum ama hadi peşinden gidelim. Kesinlikle televizyonun içinde. Burada mıyız? Vay be, başardık. Büyük, orta ve küçük meydan okuma başladı. Miley küçücük bir şişe aldı. Danny'de nane jölesi ve Tiffany'nin de sakızlı jöle var. Çok ilginç. Hadi başla Miley. Çok mutluyum. Denemek istiyorum. Açalım. Tamamdır. Ama olmuyor. Hadi ama. Danny, açsana şunu lütfen. Aa, hayır, kendin aç. Ya lütfen Danny. Oo, tamamdır. Bu bakışlara karşı koyamıyorum. Ama önce biraz egzersiz yapmam gerekecek. Şimdi birkaç set yapacağım. Kollarımı şişireceğim. Ve kocaman şişeni açacağım kolayca. Tamamdır. Kaslarımı büyüttüm. Vay be Danny, çok güçlüsün. Evet, bunu beklemiyordum. Gerçekten yakışıklıyım. Açıyoruz. Ve işe yaradı. Tamamdır. Aa, neler oluyor? Vay be, tam elimin içine. Teşekkürler Danny. Hadi deneyelim. Leziz. Çok nefis. Vay be, iştah açıcı. Oo, şimdi ben kendi jölemi deneyeceğim. Nane tadında. Naneli jöle çok lezzetli. Hoşuma gitti. Ve çok ferahlatıcı. Sanırım fazla soğuk. Bu ne böyle? Ağzım Antarktika gibi. Buz gibi. İnanılmaz ferah bir nefes. Benimse kocaman bir şişem var ve sakız jölesi ama sıkamıyorum. Gücüm yetmiyor. Ne yapsam? Evet, kocaman bir şırıngam var. Şırıngaya jöleyi çekeceğim. Ve şimdi ise kolayca yiyebilirim. Çok havalı. Gerçekten bir dahiyim. Nefis. Bir baloncuk şişireceğim. Oo, arkadaşlar uçup gidiyorum. Yükseliyorum, yardım edin. Tiffany'yi kurtarmalıyız. Ah, bir fikrim var. Buz nefesimle bu parçası yapabilirim ve şimdi onu deleceğim. Bu buz parçası parçalayacak.
Aa, arkadaşlar yardım edin. Düşüyorum. Balon patladı. Ah, yumuşak bir iniş oldu. Çok eğlenceliydi. Vay be, bu ne? Kuru noodle gibi görünüyor. Tiffany'de orta var. Danny'de küçücük. Baksanıza şuna, onu göremiyor bile. Gerçekten minicik. Mali'de kocaman bir noodle küpü var. Gerçekten havalı görünüyor. Hadi deneyelim. Ah Tiffany, önce sen başlamamalıydın ama neyse o sertti. Böyle ısırmamalıydın. Neden kimse daha önce söylemedi? Dişim kırıldı. Korkunç. En sevdiğim dişimi kaybettim. Olamaz. Çok üzücü. Dur bir dakika, ne oldu? Noodle'ın nasıl pişti? Hazır mı? Deneyelim. Çok lezzetli olmuş. Havalı. Mali, sen ne yapıyorsun? Şimdi göreceksiniz. Kocaman noodle'ımı taşımam gerekiyor. Ve su dolu havuza atıyoruz. Şimdi ise sıcak suya ihtiyacım var. Dolduruyoruz ve harika. Şimdi kocaman bir kase noodle'ım var. Daha doğrusu bir havuz noodle'ım var. Leziz. Ben noodle'ımı hazırladım. Çok az ama deneyeceğim. Aa, bir fikrim var. Neden minyonların havada blasterini kullanmıyorum ki? Şimdi onu kullanacağım ve kocaman yapacağım noodle'ımı. Bunu çizgi filminde görmüştüm. Benim blasterim kocaman bir boyut yapacak. Oh hayır! Yanlış yere ateş ettim. Danny, neredesin? Buradayım. Tiffany. Tamamdır, şuna baksanıza. Şimdi bir sürü noodle'ım var. Çünkü ben küçük oldum. Vay be. Çok fazla ve çok lezzetli. Aa, bunlar gazozlar. Çok lezzetli olacak bence. Tiffany en şanssız olanı. Onda küçücüktü. Malde orta boy ve Danny kocaman bir şişe aldı. Tiffany başlayacak sanırım. Evet, tamamdır, tadına bakalım. Çok az. Tamamdır, bitti. Mali, şimdi sıra sende. Yaşasın, gazoz içmek istiyorum. Orta boy tam benim için. Dur bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Mali, en iyi arkadaşınla paylaşır mısın? Tiffany, üzgünüm ama hayır, gazoz benim, git. İşe yaramadı. Ama bir kez daha deneyeceğim.
Miley. Ne var? Hayır. Kim çağırdı beni? Şimdi alıp sallıyoruz. Miley biraz fazla içsin. Garip. Neden açamıyorum? Aa hayır. Limonata yüzüme geldi. Neden böyle sırılsıklam oldum? Bunu yaptığını biliyorum Tiffany.
Ne yapabilirim? Aa, bir fikrim var. Ve bıçağa ihtiyacım var. Şişede bir delik açacağım. Şimdi ise bardağa dökeceğim. Hadi deneyelim. Aa, evet, mükemmel oldu. Tadına bakalım. Bu çok lezzetli oldu. Bir sürü limonata bardağı alabilirim. Ve şimdi ise fantamızı üzerinden dökeceğim. Baksanıza, çok havalı bir şelaleye benziyor. Vay be. Bu gerçekten çok havalı. Bir sürü bardak var şimdi.
Vay canına. Gerçekten harika görünüyor. Hadi dene, tadına bak.
Biz de deneyebilir miyiz? Tabii ki.
<laughs> Bu komikti. Hadi limonatayı deneyelim.
Bunlar da benim için. Tamamdır. Lezizmiş.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.